Son birkaç haftadır ülke ve dünya gündemini sarsan iki olay var. Bunlardan ilki herkesin ilk defa çikolata görmüş gibi davranıp sıralara girdiği Dubai çikolatası denen baklava çakması bir icat. Diğeri ise işte bu oyun.
Anlaştık.
Bir oyunu güzel yapan şey nedir?
Haberim yok.
Grafikleri mi, hikayesi mi, yoksa oynanışı mı? Bu üç seçenekten herhangi birini seçtiysen yanlış yaptın dostum. Derhal videoyu terk et. Halbuki sadece bir dönerci dükkan oyunu yapman yeter de artardı. Evet, tıpkı bunun, bunun ve bunun gibi. Yani aslında pek özgün olmana da gerek yok. Zaten daha önce olan oyunları farklı yemek çeşitleriyle tekrardan piyasaya sürmen gayet mantıklı bir hamle olacak. Neyse, lafı fazla uzatmadan oyunumuza bir göz atıverelim.
E A Sports. It's in the game.
Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Ben aslında daha önceden iki bölüm çekmiştim. Ama bilgisayarım kaldırmadığı için maalesef bir problem oldu. Yani yaptığım videoların hepsi çöpe gitti. Ses kaydı ve ekran kaydı almadı. Maalesef o videolar güme gitti.
Bir sabah gelecek kardan aydın.
Dayıya bak.
Dünyasına hoş geldiniz.
Tamam dayı, tamam, bekle, ben patatese hemen başlayayım. Aynen aynen tamam. Bir döner tamam. Önce tavuğumuzu keselim arkadaşlar. Hızlıca. Dayımız yatıyor. Tabii herkes, her bütün işi biz yapıyoruz amele gibi. Tamam, patatesler oldu. Patatesleri koyduk. Şöyle turşuyla mayonezi atalım şöyle. Millet bakıyorum dört beş parmağıyla oynuyorlar ya. Canavar gibi. Şöyle hepsinden koyalım arkadaşlar. Az malzeme koyduğumuz zaman da problem oluyor. Bak tam kağıdımızı geçirdik ve ilk günümüz başladı. Evet, bir tane acayip bir insan geliyor. <laughs> Michael Jackson'a benziyor. Ben verdim kendisine. Ben hazıra tutayım isterseniz şöyle. Hepsini hazırlayayım. Dayı da yatsın. Bir şey, dur, paramızı alalım arkadaşlar. Sanırım e, parayı almadığımız zaman büyük ihtimalle parayı çekiyorlar. Hı. Tamam, onu da verdik. Çok güzel. Evet, yaşlı bir teyzemiz geldi şu an. Ne istiyorsun teyze? Tamam, sana da hemen bir tane dürüm yaptım. Hatay usulü. Tamam, biraz patates yapalım. Bir dakika, son bir dakikamıza yani son bir dakikanın içine gireceğiz. Tamam, şöyle açalım. Ama arkadaşlar ilerleyen zamanlarda gerçekten oyun zorlaşıyor. Ayak uyduramıyorum. Evet, bir tane Arap müşterimiz geldi.
Excuse me, ma'am. I saw you walking.
Ona da hemen verdik. Son otuz saniye. Ee, herhalde bu son müşterimiz olur bizim. Günün son müşterisi. Biraz da patates ekleyelim. Tamam. Lan koy şunun içine adam akıllı. Ay yok, bir tane daha, tamam, bir tane daha edecek. Tamam, güzel. Güzel.
Japon'a benzeyen bir adam geldi. Tam o anda verdik. Son on saniye. Şu yaşlı bir tane teyze geldi ama bu teyze herhalde süremiz yetecek mi? Biraz eksik malzemeyle yapacağım ama hadi. Ah be.
Dünyanın derdi çok ama bizi,
Arkadaşlar bu oyunu herhalde internetsiz oynayamıyoruz. Çünkü bayağı bir reklam geçiyorlar. Şöyle hemen tavuklarımızı koymaya başlayalım hemen. Tabağına. Ama önce şöyle patatesi yapalım. Patatessiz olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Vay, bir dakika, şunları eklememiz lazım. Ekleyelim hemen. Hızlıca. Arkadaşlar fazla müşteri geldiği zaman işte elim ayağım dolaşıyor bakın. Bana bir eleman şart ya da otomatik falan makine yapmam lazım. Şunu da geçirelim. Daha meyve suyunu falan açmadım. O arkadaşlar iki bölüm oynadığım zaman açmıştım. Yani iki bölüm dediğim iki gün oynadım. Üçüncü güne falan geldiğimiz zaman sadece meyve suyunu açabilmiştim. Aa, bir dakika. Şöyle tavuklar az kaldı ama şöyle hızlıca şunu saralım. Tamam, geçirdik. Biraz da tavuk keselim. Biz çalışıyoruz, dayı yatıyor. Biz çalışıyoruz, dayı yatıyor. Acaba paraları kim yiyor?
Game.
Adam iki tane döner istedi be. Tamam. Patateslerimiz çok azaldı. Hemen şuraya bir patates koyalım. Şimdi ilk önce kim gelmişti? Şu keltoş gelmişti. Gerçi ikisi de keltoş. Tamam, şuna verdik hemen. Şu, önce yaşlı, yaşlı amcaya mı versem ya? Bir dakika, sanırım mayonezini az koydum. Tamam, mayonezi güzel koyduk. Neyse dur, ilk önce şu çocuğa verelim. Hadi oğlum. Tamam. Tavuk kalmadı. Hadi. Sar. Paraları toplayalım önce. Evet. Verdik dedeye, verdik. Son otuz saniye arkadaşlar. Az kaldı. Şunları da yaptım mı? Evet, günü güzel tamamlayacağım büyük ihtimalle. Şimdi kim gelmişti en son? Şu mu? İlk önce tam ona verdik. Şimdi bu dayıyla teyze kaldı. Hadi bakalım. Bu malzeme yetecek mi kendilerine? Büyük ihtimalle yetmeyecek. Bakalım. Mayonez. Bak. Ne oluyor lan? Tamam. Ee, bu gelmişti sanki önce. Son iki saniye derken günü bitirdik. Evet, ikinci günün sonunda arkadaşlar yaklaşık on tane müşteri alsak da şu arkadaki üç tane müşteriye bakamadık maalesef. Evet, gördüğünüz gibi paramız yaklaşık iki yüz T L'miz oldu. Üçüncü güne geçeceğiz arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
dünyanın derdi çok ama bizi gören yok. Sen gel yaşayana sor hakim ben.